Verilen bilgilere bakılarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Osmanlı Devleti'nin Rusya'ya mağlup olmasını fırsat olarak gören Avusturya, Osmanlı topraklarını ele geçirmeye başladı. Hatta Avusturya ve Rusya ittifakı kuruldu. Osmanlı Devleti bu iki devletle aynı anda mücadele etmek zorunda kaldı. 1789'da yaşanan Fransız İhtilali'nin milliyetçilik akımından etkilenen Avusturya, Osmanlı Devleti ile 1791'de Ziştovi Anlaşması'nı imzalayıp bölgesindeki gelişmelerle ilgilenmek için geri çekildi. Rusya da Avusturya'ya benzer bir tutum içine girerek Osmanlı Devleti ile 1792'de Yaş Anlaşması'nı imzalayıp bölgesindeki gelişmelerle ilgilenmeye başladı. Peki arkadaşlar bakalım. Osmanlı'nın aynı anda iki cephede birden savaştığı. Bakın hem Avusturya ile hem Rusya ile mücadele ediyor. Dolayısıyla doğru. Fransız İhtilali'nin imparatorlukları olumsuz etkilediği. Evet, gördüğünüz gibi milliyetçilik akımından etkilenmiş arkadaşlar Avusturya, Osmanlı gibi devletler. Dolayısıyla doğru. İç sorunların devletlerin dış ilişkilerini belirlediği. Tabii ki arkadaşlar, çünkü içeride milliyetçilikle alakalı bir takım problemler yaşanıyor ki işte Rusya, Osmanlı, Avusturya anlaşmalar imzalayarak kendi bölgesindeki gelişmelerle ilgilenmeye devam ediyor. Dolayısıyla bu da doğru. Bu sebeplerle cevabımız E şıkkı olacaktır. 18. yüzyılda yerlerinden hangilerinin Rusya'nın hedefinde yer aldığı söylenebilir? Arkadaşlar hem Lehistan hem Balkanlar hem Kafkasya Rusya'nın hedefindeydi. Rusya çünkü zaten sıcak denizlere inmek istiyordu. Aynı zamanda Balkan, Kafkas topraklarında Panslavizm politikasını uygulayacak ilerleyen süreçte biliyorsunuz ki. Dolayısıyla bu süreçte tüm bölgeleri, buradaki verilen tüm bölgeleri hedeflemiştir. Bu yüzden cevabımız E şıkkı olacaktır. 18. yüzyılda gelişmelerinin oluş sırası aşağıdakilerden hangisinde sırayla verilmiştir? Küçük Kaynarca Anlaşması'nın imzalanması 1774 yılında arkadaşlar. Çeşme baskını ise 1770 yılında gerçekleşiyor. Kırım'ın Rus işgaline uğraması ise 1783 yılında gerçekleşecek. O zaman sıralamamız 2, 1 ve 3 şeklinde, yani C şıkkı olacaktır. Fransız siyaset adamı Marquis'in 18. yüzyıla ait bu sözlerine bakılarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Avrupa'nın karşılaşacağı ilk büyük devrim muhtemelen Türk devletinin ele geçirilmesi olacaktır. Türk yenilince herkesin kendi payına düşeni alması lazımdır veya daha iyisi çok sayıda Hristiyan devlet kurdurmak, kadim Yunanistan'a ve Nil Nehri'ne, Ege adalarına yeniden hayat vermek gerekir. Bugün Avrupa barış içindeyken bütün bu ülkeleri Avrupa'nın dengesi ve ticareti için masraflarını paylaşarak fethetmek, Hristiyanlığı yerleştirmek, kutsal mekanları tamir edip düzenlemek ve Taksim'i iyi yaparak Hristiyan kralların iktidarını yerleştirmek güzel bir proje olurdu. Peki arkadaşlar bakalım.
Osmanlı Devleti'ne karşı Hristiyan dünyasının birlikte hareket ettiği. Hayır arkadaşlar, birlikte hareket etmesi gerektiği vurgulanıyor aslında. Türk yenilince herkes kendi payına düşeni almalı ve Hristiyan devletler kurulmalı diyor. Dolayısıyla A şıkkına ulaşamayız. Osmanlı Devleti'nin hedef olarak gösterildiğini zaten görüyoruz. Avrupa'da Osmanlı'ya karşı düşmanca düşünceler tabii ki benimsenmiş. Görüyorsunuz ki arkadaşlar topraklarını paylaşmayı ve Hristiyanlığı yaymayı hedefliyorlar. Osmanlı Devleti'nin güçsüz bir devlet olarak görüldüğünü de ifade edebiliriz elbette. Çünkü yenebileceklerini düşünüyorlar. Avrupalı devletlere tavsiye niteliğinde ifadeleri var Markisi'nin. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. 18. yüzyılda Osmanlı Devleti hem İran hem de Rusya ile aşağıdaki yerlerden hangisindeki hakimiyetini korumak amacıyla mücadelelerde bulunmuştur? Arkadaşlar Osmanlı Devleti Kafkasya bölgesini korumak amacıyla hem İran'la hem Rusya ile mücadele edecek. Çünkü onlarla gerçekleştirilen savaşlar Kafkasya'ya kadar ulaşacak. Dolayısıyla Osmanlı buradaki hakimiyetini korumak isteyecek. Bu sebeplerle cevabımız D şıkkı olacaktır. Avusturya Pasarofça Anlaşması ile aldığı yerleri Osmanlı Devleti'ne aşağıdaki anlaşmalardan hangisi ile geri vermiştir? Arkadaşlar Belgrad Anlaşması ile aldığı yerleri Osmanlı Devleti'ne geri verecek. Belgrad Anlaşması Osmanlı'nın aslında son kazançlı anlaşmasıdır Batı'da diyebiliriz. Bu sebeplerle cevabımız C şıkkı olacaktır.